De bu kalmış zaten. Hiçbir şey kalmamış.
Nohutu da mı yediniz?
Ben yemedim ya.
Nohut duruyor.
Gülcan yemiş pilav falan.
Yok ya ondan sonra
Ama biz bugün çok temizlik yapmadık mı?
ben de dedim ki sütlaç istedim valla.
Bu kızların sana hiç bakmıyor Hatice.
Sinirlendim ben, vallahi sinirlendim. Ne deseydim ki sinirlerim kabardı.
Arkadaşlar anneme seslendim, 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 ses vermedi dışarıdayken.
Nerede ses verdim?
Komşuya geçmişsin, bizi duymadım bile.
Tek komşuya diyor gitmişim. Komşuya neye gittim? Kur'an okuyorlardı, 2 dakika çağırdılar gidiverdim.
Biz de yukarıda
Ne var yani bunda?
yemek yapıp yapmadığını ben nereden bileyim baba? Annemin tarhana çorbasını ben içtim diye bana kızıyor.
Yalan. Tepsini böylece hazırladım bak bak bak.
Elif, güzel bir şehriye çorbası yap hadi.
Yok şehriye değil tarhana pişirdim.
Tamam, tarhana çorbası güzelce. Bir de şeyini yap.
Tamam ya.
İçmişler.
Gülce.
Kıymalı mı? Neli?
Hadi.
Kıymalı olsun.
Baksana bunu hazırladım.
Sarımsağı bol olsun. Döveceğim ama sarımsağı. Döveceğim.
Rendeledim.
Dışarıda yiyek dedim.
Ha rendele. 2, 3, 4 diş.
Güzelce ne? Yemişler kuru sofraya da bir buna ah ah gel yem dedim bize.
Neyse.
Baba sadece tarhana çorbası yedik ya, bir şey de yemedik.
Tamam hadi.
Tarhanayı yemişsin, pilavı da yemişsin.
Pilavı gece yedik.
Bir daha gece yemiş.
Pilav da yoktu ki.
Bana bir daha beni sinirlendirmeyin. Ben ne güzel bunu, tamam ilaç yapıyorduk bir şey demiyorum.
Sizin yağdanlığınız yok mu?
Bunu hazırladım çardağı yiyek dedim. Güzel süt taştım koydum bak bunu koydum. Ondan sonra ama Elif kız.
Efendim canım.
Vay, ben unuttum çünkü ballıcan patatlarım da vardı.
Neyse. Tamam anne, sen bugün çok kızdın bize, yeter.
Ee,
Susuyorum oturuyorum ne saat.
susuyorum oturuyorum.
Arkadaşlar.
Çatallara var sana hazırladım.
Yani annem bana ablamı bilerek uyarmış. Gülcan'a patates salatası yaptım, hiçbir yemeğe dokunmasın diye uyarmış. Kısa ve öz, değil mi?
Yok kızım bunu yaptım Elif'in haberi var. Bak kızacak kadar ettim.
Biliyor, söyledi.
Ondan sonra haberi vardı bunun. Nasıl diye. Dedim ki bunu da hazırladım. Çardağa koydum.
Benim suçum yok.
Dedim ki nohut var dedim.
Ama kız içeriye geldiğinde ben çorbayı ısıtıyordum.
Bak çorba var dedim. Dur işte. Evde ondan haberim var. Nohut vardı, tarhana vardı, sütlaç vardı. Bir de patates salatası dedim yeter.
Tamam, çok konuştun sen.
Ha.
Aa, arkadaşlar bir yemek yedik, burnumuzdan geldi. <laughs> Vallahi burnumuzdan getirdi annem bugün. Altay sana kız.
Ne?
Al şunu. Arkadaşlar ablam şimdi ne yapıyor ben size söyleyeyim. Naneyi koydu dibine. Sonra salçayı koydu. Burada yaş tarhanamız var arkadaşlar. Annem bunu böylece poşete koyuyor. Anne, bu hafif eşkiyince koyuyordun değil mi içine?
Dökerken, dökerken.
Arkadaşlar ben bu şekilde daha çok seviyorum. Diğer tarhanadansa bunu tercih ediyorum ben.
Burada bir rendem vardı benim.
Hem de annemin torunları da seviyor.
Ne var?
Yeğenlerim de seviyor.
Rende, küçük rende nerede?
Rende nerede? Rende tandırda.
Burada tandırda.
Tandırda mı? Tamam o zaman.
Sen de pişireceğim, ben de yiyeceğim, acımdan öleceğim ya. Sen pişir tane ya.
Bak işte.
Ama Büyüğü getir, büyüğü.
Gördün mü Gülcan? Getirdim.
Ver. Arkadaşlar bu konuda bana çekmemişler. Elleri ağır. Ne öreyim acım da vereceğim.
Bütün malzemelerimi koydun mu?
Elleri ağır mı?
Eliniz ağır, ne yapayım?
Abla hayır, sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün malzemeleri çıkarttın, ondan sonra ayağa kalktın. Madem öyle elimiz ağırdı da niye başta ayağa kalkmadın?
Hey.
He.
Ver, onu ben rendelerim.
Evet, sarımsak var.
Suyu da hallet getir.
Kendi istediği gibi yapacak ya.
Nane koydun mu?
Nane koydum.
Naneyi koydum.
Yağsı yeter mi?
Soğuk su ver yavrum.
Tamam.
Soğuk. Yoruldunuz ya.
Arkadaşlar.
Ha, şimdi yorulduğumuzu yani anlayabildin.
İşte
Yok canım, ben dışarıda yattım. Ben de aşağı balkonu yudum, bulaşık yudum, çardağı yudum.
Üst balkonu yıkadık.
Ben hiç 5 dakika ben de boş durmadım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün benim odanın altından üstünden çıktık. Yerlerini değiştirdik, daha dolabımı göstereceğiz.
yukarılara bir çıkalım da bir de yukarılara gösterelim arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Bakalım geri gideyim. Ben bir şey yapmam.
Hadi çorba anne kolay gelsin.
Siz.
Kıyma da koydum oraya.
Tamam.
Arkadaşlar yürü.
Yalnız ayağına terlik gibi benim ayaklarım üşüdü biliyor musun?
Gidin de gelin yürü.
Ben üşümedim.
Terlik benim yukarıda mıydı anlamadım ki.
Haydi haydi haydi.
Bir dakika bir dakika. Bence terlik giy ayaklarına.
Arkadaşlar buranın temizliğini size bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Daha devam ediyor.
Yalana gerek yok. Herhalde burayı bir aydır <laughs> elden geçirmiyorduk. Bir ay oldu.
Yok o kadar değil canım. Ben odamı her gün temizleyeyim hemen hemen.
O açıdan demedim. Arkadaşlar.
Çamaşırları astık. Balkonu yıkadık arkadaşlar. Şöyle bir temizlerken bir değişiklik yapayım dedim ama gene yerleşecek buralar. Daha çamaşırlarım duruyor. Bunlar şeyden çıkarttıklarım. Çantamın içinden çıkarttıklarım.
Senin odan bu şekilde oldu.
Aynen. Buraya dikkat et. Gel.
Aç annemlerin odasını.
Annemlerin odasında da çamaşır katlanacak arkadaşlar. Burada da bir sürü. Valizi ben boşalttım. Daha valizleri duruyordu.
Yani yerler ama tertemiz oldu.
Aynen, çamaşırlar da zaten Gülcan katlıyordu. Dedim sonra birlikte katlarız. Çünkü bir sepet makine de var. Şimdi onu asacağım. Bir tanesini de normal astım, o kurumuştur. Onu toplayacağım. Burası sildi süpürüldü. O yüzden batmadan geri çıkalım. Gel.
Hiç sanki temizlenmemiş gibi duruyor kamerada da. <laughs>
Şey var ya, çamaşırlar var ya.
Ay.
Arkadaşlar banyonun şu dolapların işlerini şeylerini temizledim ama üst aynen bura bitmedi, yıkanacak.
Daha bitmedi, dur. Hadi.
Bugün de burayı böyle bir değişiklik yapalım dedik Gülcan'ın odasında arkadaşlar.
Daha bilmiyorum arkadaşlar.
Gülcan pek hoşuna gitmedi.
Vallahi şu dolap bitene kadar canımız çıktı.
Yani bayağı bir yorulduk.
<laughs> Aynen. Ama hala temizlik devam ediyor arkadaşlar.
Hadi. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel bu oda. Arkadaşlar böyle yerleştirdik. Benim eskiden yatağım şuradaydı. Bilmeyenler için söyleyeyim. Dolabım da burada. Yo. Aynen. Tam bu köşedeydi. Burada arkadaşlar yatağın rengi çıkmış oraya.
Yatağım buradaydı.
Evet.
Benim de buradaydı. Dolabım da karşıdaydı. Senin olduğun yerdeydi.
Bu gene burada kalacak.
Evet.
Şimdi ben de diyorum ki dolap burada kalsın.
Evet.
Bunu şöyle dibe alayım.
Gösterme hangi köşeye alacağını arkadaşlara.
Neyse. Tamam.
Eline gösterme, görmüyorlar.
Arkadaşlar bunu şu köşeye alacağım şuraya. Yatağı ortalayacağım. Ama o zaman da çok tuhaf olur.
Olmaz.
Neyse dur.
Bakarız. Bir hele dur. Devam edelim. Şimdi biz kaldığımız yerden temizliğimize devam edelim.
Canım sıkıldıkça.
Ben balkonda bir sepet çamaşır var ya. Onu bir toplayayım, makinedekine atayım. Tamam mı?
Evet.
Sen de bu arada ne yap biliyor musun?
Bu arada arkadaşlar şu an aslında hiçbir şey yapmamış gibi gözüküyoruz ama işlerine de girdik.
Evet.
Ondan dolayı biraz ahımız çıktı bahımız kaldı yani.
Aynen.
Daha bitmedi gibi.
Daha bitmedi.
<laughs>
Daha babam dolabımın içini düzelt dedi bana.
Babam kendisi düzenler, boş ver boş ver.
Şimdi buraları şey yapayım, ben bir çamaşırları toplayayım.
Şimdi şu çamaşırları toplayacağız. Çamaşır katlayacağız.
Çamaşırları ben bir asayım.
Tamam.
Toplayayım önce. Sen o sırada ne yap biliyor musun?
Annemin yanına gidiyorum. Çok kızmadın değil mi bize? Ama biz bugün çok yorulduk anne.
Sanki ben yorulmadım.
Odamın yerini değiştirdim, gördün mü?
Ben de bulaşığı yudum. Bahçe suladım, balkon yudum, dışarıları yudum.
Anne.
Ben sanki durdum. He, he.
Anne. Aynı bugün kaynana gibisin ha.
Kaynanaya döndüm, ne olacak?
<laughs> Hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Şimdi ben de bunu koydum hemen hızlı bir şekilde.
Babamla size yerken afiyet olsun. Biz yukarılardayız, temizlik yapacağız.
Siz yukarı gidin, tamam mı? Yalan şu yediğiniz sofrayı bir toplar böyle gidin.
Ben şu kedilerin karnını bir doyurayım. Hadi bakalım.
Kediler de maşallah hiç durmadan dakika başı yiyecek.
Yok bir şey vermedim, hadi. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu kızım? Baba. Kızım. Arkadaşlar. Haydi bakalım gidelim. Hoş geldin kız. Hoş geldin kız. Hoş geldin, hoş geldin. Arkadaşlar. Bakın. Gözükse bir. Oradaki minnağı gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar oradaki minnak dumanın yavrusu. Gel. Gel. Aşkım. Annem. Hiç dumana benzememişsin ki sen. Gel. Gel.
Yavru yavaş yavaş geziyor. Kızını sevebilir miyim? Minnak. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis. Minnak. Gel. Gel pis, pis. Gel pis, pis. Hadi gidelim. Yürü kızım. Gel. Gel kızım. <laughs> Gel. Hadi gidelim gel. Baba sordu soru mu?
Nohut da ısıt bana.
Oo.
Bu kızlara da bir daha yemek hazırlama sen. Bence ikimize hazırla yeter.
Öyle dedim değil mi?
Değil mi?
Aynen öyle. Yani boş uğraşıyor bunlar.
Annem zaten bana hiç yemek hazırlamıyor ki.
Kimin için yaptı o patates salatasını Allah için bir desene. Kime yap?
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.